Cildiye'ye gittim. Cildiye bana dedi ki bu hamilelik ürtikerine benziyor. Yani hamilelik kurdeşeni. Normalde ikiz ve üç yüz, üç yüz hamileliklerde e, şey yapılan bir şeymiş, karşılaşılan bir şeymiş ya da e, alerjen bir vücuda sahipseniz. Benim hiçbir şey alerjim yok bildiğim. Böyle dedi. E, ne yapabiliriz dedik. Dedi ki hani kortizonlu, e, belli düşük kortizonlu kremler var. Onları kullanabilirsin ama hani normal bir kurdeşeni e, tedavi eder şekilde tedavi edemeyiz. Neyse kendi kadın doğumcuma da gösterdim. O da onayladı falan filan ama dedi ki seni arada rahatlatacak serumlar verebiliriz. Ben o ara yine sağ olsun şirketim evden çalışmaya beni şey yaptılar. Haftanın iki üç gün evden çalışıyordum zaten. Sonra full'e geçtim. İşi de bırakmak istemiyorum. Şöyle bir şey. Çünkü gerçekten bir şeye odaklanmam gerekiyor. Odaklanmazsam sadece kaşınmak istiyorum. Her akşam İlkan eve geldiğinde soğuk soğuk buzlu buzlu havlular sarıyorum her yerime falan. Sonra e, işte Antalya'nın işte araştırdık. İyi bir dermatoloğunu bulduk. Ona gittik. Ama bu artık böyle hamileliğimin son zamanlarıydı. bir Mayıs'tı. Pardon. Son zamanları değil. bir Mayıs'ta gittim. Bana bir tane iğne verdi. O iğne bana çok iyi geldi. O da kortizonlu bir iğne ama işte kortizonlu olduğu için de çok fazla almak istemiyorum. O bana bir iğne verdi. Sonra ben o iğne sayesinde rahatladım ama sonra tabii hamileliğe doğru tekrar başladı o kaşıntılar ama böyle hani o beni çok rahatlattı. Ben tarihleri büyük ihtimal yanlış hatırlıyorum. Neyse, ee, o beni çok rahatlattı. Ee, ve doktor şöyle bir şey söyledi. Dedi ki bu öyle bir duruma geliyor ki bir noktada. Erken doğuma girmek isteyen, ben yine kendime bakıyorum. Erken doğuma girmek isteyen hamileler oluyormuş böyle sezaryenle. Benim